Herkese merhaba. Bugün teknoloji dünyasında önemli bir yere sahip olan yapay zekayı inceleyeceğiz. Yapay zeka nedir? Nasıl çalışır? Hayatımızı nasıl etkiliyor? Bu sorulara cevap verirken beş maddede yapay zekanın temel özelliklerini ve kullanım alanlarını anlatacağım. Eğer siz de bu konuya ilgi duyuyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak yapay zekanın ne olduğunu tanımlayalım. Yapay zeka, insanların düşünme, öğrenme, problem çözme, algılama ve karar verme gibi bilişsel işlevlerini taklit etmeye çalışan makineler ve yazılımlar olarak tanımlanabilir. Yapay zekanın amacı, insan zekasına benzer bir şekilde görevleri yerine getiren makineler yaratmaktır. Ancak yapay zeka sadece insan gibi düşünmekle kalmaz, aynı zamanda çevrelerinden aldığı verilerle kendini geliştirip adaptasyon sağlayabilir. Yapay zekanın en temel bileşenlerinden biri makine öğrenimidir. Makine öğrenimi, bilgisayarların programlanmadan verilerden öğrenmesini sağlayan bir tekniktir. Yani bir bilgisayar ne kadar çok veriyle karşılaşırsa o kadar doğru tahminler yapabilir ve doğru kararlar verebilir. Örneğin bir makine öğrenimi algoritması sürekli olarak eski kredi kartı işlemlerini inceleyerek bir dolandırıcılık olayı ile karşılaştığında ne gibi belirtilerin olduğunu öğrenebilir ve bu bilgiyi kullanarak gelecekteki dolandırıcılıkları tespit edebilir. Makine öğreniminin bir adım ötesi olan derin öğrenme ise çok daha büyük ve karmaşık verilerle çalışabilen bir teknolojidir. Derin öğrenme, yapay zekanın daha derin, daha soyut veri analizleri yapabilmesini sağlar. Derin öğrenme, insan beynindeki nöron ağlarını taklit eden yapılar kullanarak bilgisayarların daha karmaşık görevleri yerine getirmesini mümkün kılar. Örneğin, derin öğrenme sayesinde otomatik yüz tanıma sistemleri, sesli komutlarla çalışan asistanlar ve otonom araçlar gibi uygulamalar hayatımıza girmiştir. Yapay zeka sadece bir programlama süreci değil, aynı zamanda makinelerin insan zekasını taklit etmesini sağlayan bir teknolojidir ve bununla birlikte kendilerini geliştirme kapasitesine sahiptir. Yapay zekanın türleri gelişmişlik düzeyine göre farklı kategorilere ayrılır. Bu türlerin en başında dar kapsamlı yapay zeka ve genel yapay zeka yer alır. Şimdi bu iki türü detaylı olarak inceleyelim. Dar kapsamlı yapay zeka, tıpkı adından da anlaşılacağı gibi çok spesifik bir alanda çalışabilen ve belirli bir görevi yerine getiren yapay zeka türüdür. Yani bu tür bir yapay zeka sadece programlandığı ve eğitildiği alanla sınırlıdır. Örneğin Siri, Alexa ve Google Asistan gibi sesli asistanlar dar kapsamlı yapay zekaya örnek olarak verilebilir. Bu cihazlar belirli komutları yerine getirme konusunda çok başarılıdırlar. Ancak dışarıdan gelen yeni, daha karmaşık görevlerle baş edemezler. Örneğin Siri, hava durumu sorusu sormak, şarkı açmak veya alarm kurmak gibi görevleri yerine getirebilir. Ancak bir konuda derin analiz yapıp kendi başına yeni bir fikir üretmesi mümkün değildir. Diğer taraftan genel yapay zeka, insan benzeri bir zeka gösteren çok daha gelişmiş ve esnek bir yapay zeka türüdür. Yani A G I her türlü görevi yerine getirebilecek kapasiteye sahip bir yapıdır.
Bu, insan zekasına benzer şekilde öğrenme, düşünme, karar verme ve farklı durumlarla baş etme yeteneğine sahip olacağı anlamına gelir. Şu anda A G I teknolojisi henüz gelişim aşamasındadır ve gerçekte çalışan bir A G I sistemi henüz yaratılabilmiş değildir. Örneğin bir A G I sistemi tıpkı bir insan gibi bir problemi çözme sürecinde mantık kurarak yeni stratejiler geliştirebilir, yaratıcı çözümler üretebilir ve farklı disiplinlerdeki bilgileri birleştirerek etkili kararlar alabilir. Örneğin, insan gibi bir doktorun farklı hastalıkları tanıyıp tedavi yöntemlerini seçmesi gibi A G I sistemlerinin de çoklu görevleri başarılı şekilde yerine getirmesi beklenir. Yapay zeka türleri arasındaki temel fark, dar kapsamlı yapay zekanın çok belirli görevlerle sınırlı, sınırlı bir zekaya sahip olması, genel yapay zekanın ise insan benzeri genel bir zeka ile her türlü problemi çözme kapasitesine sahip olmasıdır. Yapay zeka, hayatımızın birçok alanında büyük bir dönüşüm yaratmaya devam ediyor. Günümüzde yapay zeka sadece teknoloji sektöründe değil, hemen her sektörde yer alıyor ve insanların yaşamlarını kolaylaştıran, verimli hale getiren birçok uygulama sunuyor. Peki, yapay zeka nerelerde kullanılır? İşte bu sorunun cevabı için bazı örnekler. Yapay zeka özellikle sağlık alanında devrim niteliğinde bir değişim yaratıyor. Doktorlar, yapay zekanın desteğiyle daha hızlı ve doğru teşhisler koyabiliyorlar. Öne çıkan bazı kullanımlar: hastalık teşhisi. Yapay zeka, büyük veri analizleri yaparak kanser, kalp hastalıkları gibi ölümcül hastalıkların erken teşhisinde yardımcı oluyor. Örneğin akciğer kanseri için yapılan taramalarda yapay zeka destekli algoritmalar doktorlara göre çok daha hızlı ve hassas sonuçlar verebiliyor. Yapay zeka otomotiv endüstrisinde de devrim yaratıyor. Özellikle otonom araçlar, kendi kendine gidebilen araçlar bu alanda büyük bir ilerleme kaydetti. Yapay zeka finansal alanda büyük bir rol oynamaktadır. Bankalar ve finans şirketleri yapay zeka teknolojilerini kullanarak işlem süreçlerini hızlandırıyor, analizleri iyileştiriyor ve müşterilere daha iyi hizmet sunuyorlar. Yapay zeka, perakende sektöründe de oldukça etkin. Online alışveriş yapan kullanıcılar için akıllı alışveriş deneyimleri sağlanmaktadır. Gördüğünüz gibi yapay zeka, sağlık, otomotiv, finans, eğlence ve daha birçok sektörde önemli bir yer edinmiş durumda. Hızla gelişen yapay zeka teknolojileri hem günlük hayatımızı hem de endüstrileri dönüştürmeye devam ediyor. Yapay zekanın gelecekteki potansiyeli çok büyük ve bu alandaki gelişmelerin etkilerini önümüzdeki yıllarda daha da fazla hissedeceğiz. Yapay zeka teknolojisinin gelişmesi sadece iş dünyasını değil, toplumu ve bireyleri de etkileyen önemli etik soruları gündeme getirmiştir. Bu güçlü teknolojinin hayatımızda daha fazla yer edinmesiyle birlikte bazı kritik sorular ortaya çıkıyor. Yapay zekanın toplumsal sorumlulukları, iş gücü üzerindeki etkileri ve algoritmaların tarafsızlığı etik açıdan üzerinde düşünmemiz gereken konulardır. Yapay zekanın iş dünyasında yaygınlaşması, insanların yerine makinelerin bazı görevleri yerine getirmesini sağladı.
Özellikle fabrikalar, müşteri hizmetleri, tıbbi teşhisler gibi alanlarda robotlar ve yapay zeka uygulamaları insanların iş yükünü hafifletiyor. Ancak bu durum iş gücünün yerini makinelerin alması anlamına gelebilir. Bu da şu soruyu gündeme getiriyor. İnsanlar işsiz kalacak mı? Yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkisi büyük bir tartışma konusu. Yapay zekanın tekrarlayan ve standart işler üzerinde üstünlük kurması insanların bu tür işlerde yer almalarını zorlaştırabilir. Örneğin otomasyon sayesinde birçok üretim tesisi daha az insan gücüyle çalışmaya başladı. Bu da işsizlik oranlarının artmasına yol açabilir. Diğer taraftan yapay zekanın yeni iş alanları yaratma potansiyeli de bulunmaktadır. Bu dengenin nasıl kurulacağı gelecekteki toplumsal yapıyı belirleyecektir. Yapay zekanın toplumsal etkilerinin en önemli boyutlarından biri de gizlilik ve kişisel haklar üzerindeki etkisidir. Yapay zeka her geçen gün daha fazla kişisel veri topluyor ve analiz ediyor. Bu veriler insanların alışkanlıkları, düşünce biçimleri, hatta ruh hallerini dahi inceleyebilir. Yapay zeka günümüzde yaşamımıza hızla entegre olmaya başladı. Ancak bu teknolojinin potansiyeli henüz tam anlamıyla keşfedilmiş değil. Şu anki yapay zeka uygulamaları birçok alanda kullanılmakta. Fakat gelecekte çok daha derinlemesine ve daha geniş bir şekilde hayatımıza etki edecek gibi görünüyor. Yapay zekanın gelecekteki rolünü düşündüğümüzde teknoloji dünyasında bazı devrimler yaşanacağı kesin. Peki bu devrimler ne gibi değişikliklere yol açabilir? Yapay zekanın sağlık alanındaki potansiyeli belki de en heyecan verici olanlardan biri. Bugün yapay zeka hastalık teşhisi, tedavi planları ve kişiselleştirilmiş tıpta kullanılıyor. Ancak gelecekte genetik analizler, hastalık öncesi risk tespiti ve kişiye özel ilaç üretimi gibi alanlarda çok daha fazla devrim yaşanabilir. Yapay zekanın eğitime entegrasyonu, eğitim dünyasında devrim niteliğinde değişikliklere yol açabilir. Bugün bazı okullar ve eğitim kurumları öğrencilere kişiye özel eğitim deneyimi sunan yapay zeka tabanlı sistemler kullanıyor. Ancak bu sadece başlangıç. Yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkileri gelecekte çok daha belirgin olacak. Ancak bu durum yalnızca işlerin kaybolmasıyla ilgili bir sorun olmayacak. Yapay zekanın gelişimi aynı zamanda yeni iş alanlarının ve kariyerlerin doğmasına da yol açacak. Gelecekte yapay zeka ve insanlar arasındaki işbirliği tamamen farklı bir düzeye taşınacak. Bugün yapay zeka sadece belirli görevleri yerine getiriyor, ancak gelecekte makineler ve insanlar daha yakın bir şekilde çalışarak daha etkili sonuçlar elde edebilirler. Evet, işte yapay zekanın temellerini anlamanızı sağlayacak beş madde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yapay zeka hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni içeriklerimizden haberdar olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.